Andrea Pirlo, futbol sahnesine çıkarken bir oyun ustası olarak doğdu. Topun dansını zekanın şıklığıyla birleştiren bu efsanevi oyuncu, kariyerine adeta büyülü bir dokunuş katmıştı. O, futbolun sadece bir oyun olmadığını, bir sanat eseri olduğunu kanıtlamış bir büyücüydü. Pirlo'nun hayatı, İtalya'nın Brescia şehrinde başladı. Küçük yaşlarda futbol sevdasına kapılan Pirlo, sahada bir melodi çalıyormuşçasına hareket etmeye başladı. Topuyla dans eden, düşünce gücüyle rakiplerini alt eden bir dahi doğmuştu. Genç yaşlarda Pirlo'nun yeteneği parlıyordu. AC Milan'da profesyonel kariyerine başladığında futbol dünyası onun yeteneklerine hayran kaldı. Orta sahada yaptığı sihirli dokunuşlar topu adeta bir enstrüman gibi çalmasına olanak tanıdı. Oynadığı her maç bir sanat sergisi gibiydi. 2006 Dünya Kupası'nda Pirlo, İtalya milli takımının kaptanlığını üstlendi ve takımını zaferle taçlandırdı. O dönemdeki o muazzam frikikleri sadece kalecinin tuvaline bırakılan izler gibi. Pirlo'nun kariyerindeki en önemli dönemlerden biri de Juventus'a transfer olduğu an oldu. Orta sahanın efendisi Juventus forması altında takımını zirveye taşıdı. Andrea Pirlo'nun yönetimindeki Juventus, futbolun zirvesine çıkarken taraftarların gönlünde de taht kurdu. Ancak futbolun acı gerçeği zaman içinde kendini gösterdi. Pirlo'nun futbolculuk kariyeri sona erdiğinde taraftarlar sadece bir oyuncuyu değil, bir dönemi uğurlamanın hüznünü yaşadı. Onunla birlikte birçok futbol sever de bir sanatın sona erdiği duygusunu yaşadı. Andrea Pirlo'nun hayatı, futbolun sadece bir oyunu olmadığını, aynı zamanda bir sanatın ta kendisi olduğunu gösterdi. Onun ayaklarından çıkan her pas bir notaydı. Her hareketi sahnedeki bir dansçının zarafetiyle doluydu. Bu nedenle futbol dünyası Pirlo'yu sadece bir futbolcu olarak değil, bir sanatçı olarak hatırlayacak. Ve belki de bir gün gelecek, sahalarda bir başka büyülü oyuncu doğacak ve Pirlo'nun bıraktığı mirası devralacak. Ancak unutulmamalıdır ki Andrea Pirlo, futbolun kalbinde ölümsüz bir yer edindi.